Gel acı ilaç. Gel ey tatsız kılavuz. Umutsuz kaptan. Deniz tutmuş şu yorgun tekneyi yalçın kayalıklara bindiriver artık. Sevgilimin şerefine. Ey doğru sözlü eczacı. Gerçekten çabuk etkiliyor ilaçlar. İşte ölüyorum. Bir öpücükle.
Ah Romeo ah. Ne acı bir son.
Shakespeare. Romeo ve Juliet. Shakespeare'in en çok sevdiğim eseri. Benim Juliet'im de bu topraklar. Ve bu toprakları kaybetmeye niyetim yok.
Kaybetmeyeceksiniz Bay Cox. Her şey hazır.
Güzel.
Ermeni komitacıların Kilikya'daki lideri adı Armen. Çok sayıda savaşçısı var.
Ya silahlar? Dostlarıma eli boş gitmek istemem.
Yola çıktılar bile. Mersin'deki limanda sizi karşılıyor olacaklar. İstediğiniz silah ve teçhizatlar hazırlandı.
İşte şimdi taneyi içimde hissediyorum peder. Süleyman ve taburu Bağdat'a ulaşmayacak.
Biletiniz. Treni kaçırmak istemezsiniz herhalde. Bağdat sizi bekler Bay Cox.
Issız çöllerin masallarla beslediği kadim şehir Bağdat. Peki peder. Şimdilik burada işim bitti. Bağdat'ı kanatlarımızın altına aldıktan sonra sıra tekrar Konstantiniye'ye gelecek.
Bekliyor olacağız Bay Cox. Bekliyor olacağız.
Her şey için çok minnettarım. Sağ ol.